Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sonunda, sonunda ve sonunda nasipte varsa serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Edeceğiz inşallah değil, edeceğiz abi, evet edeceğiz. Bayağıdır bu bölümü çekmiyorum. Ne kadar süre olduğunu bile bilmiyorum. Nasipte varsa serimiz vardı biliyorsunuz, sıfırdan hesap açmıştık diye hatırlıyorum. Sıfırdan mı açmıştık onu bile hatırlamıyorum, siz düşünün. Bu seriye devam edeceğiz abi. Bu seride bir yıl içinde falan hesap maxlamaya çalışacaktık. Bir tık yalan oldu gibi ama buradan itibaren de maxlarsak aslında sayılır ya. Belediye 12 ne ki? Bir de belediye 12 de değiliz abi. Baksana savunmalara. Her şeyden savunma var. Belediye 9'dan var. 4'ten var, 5'ten var, 6'dan var, 7'den var, 8'den var. Çok karışık savunmalar. Köyün halini görüyorsunuz. Bu arada kısacık bir bölüyorum dostlar. Ana klanımıza alımlar var. Bilginiz olsun. Experience adında 22 seviye ana klanım var. Yakın zamanda bir 5-6 klan savaşı serimizi kaybettik maalesef benim yüzümden. 99 tek yıldız atmıştık. Yani çoğunluk kazanıyoruz zaten, görüyorsunuz. Gelmek isteyen varsa ana klanımıza. Belediye binası 17, Efsane Ligi'nde kupa kasan, kendi halinde takılan ama bir tık da üst taraflara oynayan Efsane Ligi'nde oyuncuları bekliyoruz. Son bir 5-10 kişilik yerimiz kaldı, bilginiz olsun. Bayağı bir aktifiz. Zaten başkentimizde full. Yani 1500 üstü madalya alıyorsunuz, bilginiz olsun. Bayağı sağlamız. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Hatta şöyle gelin hızlı bir şekilde yükseltme düzenine geçelim. Daha da fazla midemiz bulanmasın abi. Şöyle geliyorum ben. Hızlı bir şekilde cehennem kulesini şu şekilde koyabiliriz. Tuzak, Tesla, Mesla onları da yerleştirelim abi. Nereye koyabiliriz? Atölye şurada kalsın. İksir deposunu koyamıyoruz. Orada ağaç çıkmış. Şu ağacı kaldıralım. Atölyeye koyalım abi. Onun dışında şu tuzakları da koymak istiyorum hızlı bir şekilde. Abi artık bu serilere devam edeceğim. Bütün serilere. Şey serisine başlayacağım. Takipçilerin klanlarında klan savaşı abi. Sizlerden böyle bir 5-10 saldırı alacağım. Sizlerin klanına bir tane hesapla geleceğim. Bu arada sizlerin klanına gelmemi istiyorsanız sadece bir videoluk tabii ki, bilginiz olsun. Sizin klan savaşınıza konuk olarak gelmemi isterseniz yorumlara yazın abi. Klan etiketimiz bu. Aktif olarak 5-10 tane savaş yaparız video içinde derseniz yorumlara yazın bu tarz. İşte klan etiketinizi bırakın, klanınızın nasıl olduğundan falan bahsettim. Bu seriye de başlayacağım, bilginiz olsun. Şöyle yükseltme düzenine de hızlı bir şekilde gelelim. Gayet gayet güzeliz. Onun dışında bu laboratuvardan yükseltme şimdi yapalım mı? Saldırı yaptıktan sonra mı yapalım? Bir saldırı yapalım ya, değil mi? Aynen, bir saldırı yapalım. Ekipmanlarımız bu şekildeymiş. Bu arada şurada baskın madalyalarını da bir harcayalım. Bütün cevherlerden aldım. Hatta bir de şu inşaatçı iksirinden alacağım. Yan köyde ufak ufak kasalım. 6. inşaatçı için. Çok ekstra bir mesai harcamayacağım buraya. Ama yani ganimet yettiğince yükseltme yapacağım. Gel abi, mesela ne basabiliyoruz? Savaş makinesi. Çok iyi. Bas gitsin. Çok lavanda basabiliyorsak tadından yenmez. O zaman bir saldırı atalım. Burada da saldırı atalım ya, değil mi? Çok az bir altınımız lazım. Şuradaki çalı çırpıyı falan da kaldıralım.
Bir tık altın kasıp şu çoklu havanı da basarsak güzel olur. Ne de olsa 6. inşaatçı için çoklu havana bir 9 yapmamız lazım. Değil mi? Aynen, onu bir 9 yapmamız lazım. O zaman bir saldırı atalım. Çalı çırpıyı kaldırdık. Burayla da işimizi bir bitirelim abi. Gel şuradan bütün barbarları seç. Şu dışarıya bir bebek ejder atacağım. Ezici havan sıkıntı çıkartmasın barbarlara. Önden bir tuzak kontrolü. Gayet başarılı. Dışarıya da birkaç tane şey atalım. Barbar atalım. Maksat yüzde toparlasınlar. Abi %50 alırsak yeterli olur ya. Yıldız bonusunu tamamlasak. Alır mıyız %50? Hadi lan vurun az daha. Çoklu havanı indirdik. Ordu kampı inecek. Tamam. Bir yıldız aldık. Çıkıyorum abi. Hiç bekleme bekleme bekleme. Çık direkt. Gayet güzel altınımız geldi. Şöyle çoklu havanı da basalım. Güzel. İki inşaatçı burada doldurduk. Valla dev minyon falan basmaya gerek yok. Asker görevini ben Barbara 18 yaparaktan yapacağım. Yani şu anlık burayla işimiz bitti diyebiliriz. Aynen buradan bir çıkışımızı yapalım. Asıl ana köye gelelim abi. Şöyle bir lig madalyalarına bakmak istiyorum. Bayağı bir lig madalyamız var. Bütün çekişlerden de varmış ama çekişleri şimdi değil. İleriki zamanlarda belediye 15-16 geçiş falan yaparız. Onun için biriktiriyorum. Şuradan gelmişken klan oyunu ödülü de alalım. Büyü kullanmadan değil de. Hadi tek bir oyunculu savaşta 5000 kare iksir buluruz abi, çok rahat buluruz. Şöyle şunları da toplayalım. Ordumuz klasik Yeti klon ordusu. Hatta hazır gelmişken geri dönüşü özel şöyle bir bütün iksirleri basacağım ya. Max olarak bir savaşalım. Rakiplerin içinden geçelim. Aa bak ne güzel bir köy geldi. İntikamda güzel köylerin olduğunu biliyordum. Hemen şu köyle başlangıç yapalım. Hızlı bir şekilde. Şöyle geliyorum, ejderleri spamlayalım. Minyon prensi de bıraktım. Arkadan Zeppelin'i de bıraktım. Bu arada kendim hesabımı bilgisayardan da açtım. Bilgisayardan kendime bağış atacağım. Tabletten de video çekiyoruz zaten. Şöyle klonları atalım. Öfkeyi sallayalım. Saldım abi yetiyi. Bombayı <laughs> bıraktım merkeze. Yetimitler klonlansın güzel bir şekilde. Minyon Prens'in özelliğine de basalım. Gayet güzel. 3 yıldız geldiği gibi sanırım. 3 yıldızı alıp çıkışımızı yapalım hızlı bir şekilde. Adamın yalnız ismiyle klanı, hesabın ismiyle klanın ismi aynıymış abi. Hakikaten aynıymış. Acaba bunun da mı 15, 20, 30 hesabı var? Merak ettim. Şu saldırıdan sonra bakacağım. Şu saldırıdan sonra bakacağım. Tekli kraliçe kilitlenmiş. Sıkıntı yok. Hero canlandırmaya atalım. Maksat süreden kazanalım. Her türlü üçledik burayı da. Alır mısın lan tekliyi kraliçe? Vur lan. Vur. Aldı, son anda aldı vallahi. Harbiden çok dehşet vuracaktı tekli cehennem. Son anda aldı abi. Çok güzel. I, B, D, M, Z, I'yi de üçlemiş oluyoruz güzel bir şekilde. Hadi abi. Güzel ganimet vardı. İntikamdaki köylere bakmayı unutmayın. Bayağıdır girmediğiniz köyleriniz varsa intikamdaki köylere de bakın. Bir de 34 kupa geldi. Bir de 6 Ekim'e kadar biz burada Şampiyon Ligi'ne kasalım. 6 Ekim'de biliyorsunuz bu Usta Ligi'nden bir de Şampiyon Ligi'nden gelen taşlar gidecek. 6 Ekim'e kadar da kupa kasabilirsek güzel olur. Şöyle kendime bağışı da gönderdim abi hızlı bir şekilde. Tamamdır, devam edelim. Belediye 5 yıldızı atsak mı? Gerek yok.
Zaten silinecek de. Basalım mı ya? Bakın burada uyarıyı da veriyor, 12. belediye binasında silah seviyeleri kaldırılıyor diyor da. Hızlı bir şekilde 13'e geçer miyiz acaba? İnşaatçı iksiri falan basıp. Ne diyorsunuz? Geçsek mi? Ya da yok ya. Ya da geçeyim abi. Beklemek istemiyorum ben. 13'e geçmek istiyorum. Aslında basılmayan şeylerimiz var, ordu kampı falan, ama 13'e bence ya da geçmesek mi? Bilemedim ki ya. Neyse ben basayım, altın çöp olsa da yapacak bir şey yok. İki tane ordu kampımız kalmış. Bunları da basalım. Onun dışında depomuz falan var. Basarız ya bir şeyler. Bir ganimetimizi kasalım da. Hakikaten şöyle bir iki saldırı daha atalım. İntikama girecektim. Yanlışlıkla buraya geldim. Şöyle hızlı bir şekilde intikamdan köyler var mı onlara bakalım. Of, çok iyi ganimet abi. Boşuna intikama bakmıyorum. Boşuna intikama bakmıyorum. Şöyle bir tane devok. Güzel attık. Püskürtücü indiremedik ama iki hava savunması aldık. Güzel. Hiç sıkıntı yok abi. Şöyle koruyucu özenle basalım. Minyon Prens'e de basalım. Yetimitleri de klonlarız şimdi belediyenin üstüne doğru. Klonları arkaya doğru attım. Maksat bütün köyü temizleyelim. Öfkeye de attım abi. 3 klonun kafasına doğru. Güzel, <laughs> yetimitler içinden geçti zaten köyün. Şu dev dev de yolu açsın artık. Kraliçe de bir içeri girerse güzel olacak abi. Aynen çıtır şutur işledi. Kraliçe dışarı mı gidecek? Oradaki duvara kilitlendi. Okey abi, bayağı da vuruyormuş lan kraliçe. Duvara harbiden 6-7 vuruşta aldı. Vallahi iyi vuruyormuş kraliçe. Ben bu kadar hasar attığını hiç bilmiyordum. Güzel güzel. Şu soldaki inşaatçı kulübesi keşke kalmasaydı. Bütün köşelere de koymuş vicdansız. O bizi birazcık bekletecek ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz abi. Burayı da üçleyelim. Laboratuvarda bir yükseltme yapalım. Dediğim gibi sizlerin klana gelip bir klan savaşlık gelmemi istiyorsanız kesinlikle klan etiketini falan bırakın. Klandan da bir tık bahsedersiniz. Gelirim abi. Sırayla bütün herkesin klanlarına bilginiz olsun. Şu inşaatçı kulübesi de insin artık. Hero canlandırmayı da arttırdık. Bu orduyu da kullanabilirsiniz. Bütün belediyelerde iş yapıyor zaten Yeti klon ejder ordusu. Tavsiye ederim abi. Güzel. Buradan da 3 yıldız almayı başardık. Aslında bir altın bilet falan da çeksek mi? Yoksa free to play mi oynasak? Free to play oynayalım ya, değil mi? Aynen. Free to play oynayalım hiç. Yani free to play <laughs> dedim de beleş abi hiç. Bir şey almadan. Altın bilet falan almadan. Öyle de söylemiş oğlum. Buradan öfkeyi mi maksasak, dondurma mı bassam? Sanki bir öfke maksanır gibi. Ne diyorsunuz? Klon da basılabilir. Klon oynuyoruz. Klon basalım ya. Çoğunluk klon oynadığım için klonu yükselteceğim abi. Onun dışında baskı madalyamız yokmuş. Klan kalesini dolduramayacağız. O zaman şöyle bir şey yapalım. Öfke dondurma alalım. Çünkü yetimit klonlayamayacağımız için öfke dondurma daha da mantıklı olacak. Şuradaki ödüllerimizi de toplayalım abi. Sandık etkinliği de başlamış. Güzel. Buradaki şeyimizi de görevimizi de tamamlamışız. Burada başka alınabilecek, hadi şu zehiri alalım. Bir tane ordumuza zehir ekleyelim. O görevi de hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi ordu kampı basabiliyoruz mu? Az daha iksir lazım. Birkaç saldırı daha atalım şöyle, intikamlardan devam ki abi. Vardır burada bir iki köy daha. Harbiden bunun ganimeti kötüymüş. Daha da güzel bir köy bekliyorum.
Bunun altını var ama iksiri yok. 30'da kupası varmış. Aslında kupası güzel. Ama iki tane şeyi olana bakacağım ya. Sadece altını olan değildi. Altın iksiri, kara iksiri olan bir köy arayacağım. Burası da çok güçlü abi. Çok da ganimeti de yok. Yok mu abi altın iksiri olan köy? Harbiden yok mu ya? Yok abi ya. İlk köye mi saldırsak, ne yapsak? Birazcık daha bakınacağım. Birazcık daha bakayım. Daha iyisi gelmezse oraya saldırırız. Burada belediye 11 varmış. Bayağı da intikamda köy var ha. Hakikaten buraya bakmayı unutmayın sizde de varsa. Yok abi ya, sanki ilk köyden daha iyisi çıkmayacak gibi. Aha, tam burası güzel. Burası güzel. İlk köyden daha da güzel burası. O zaman buraya saldıralım, kaçırmayalım. Şöylemsi bir devok. Güzel, püskürtücü almak istiyordum. Aldım üstteki püskürtücüyü. Ejderleri şuradan spamlayalım. Tokmağı şuradan atalım. Kraliçe yol açsın. Çok da önemli değil, atmasak da olur aslında da. Şuraya bir tane dondurma, şuraya bir dondurma atalım abi. Bol keseden eve götürmeyeceğiz. Şöyle basalım şunun özelliklerini. Merkeze bir tane daha öfke büyüsü yapıştırdım. Şuraya bir dondurma yapıştırdım. Tamam, burayı da işledik. Bir tane ordu kampımızı basalım. İkinci ordu kampını basamayabiliriz. Şu anlık o kadar saldırı yapamayabilirim ama basalım abicim hızlı bir şekilde. Kralı da yükseltebilirim. Zaten Ejder Yeti klon oynadığım için bir yandan kralım gelişsin. Bir yandan hero basalım, bir yandan ordu kampı basalım. Güzel olur yani. Kralı da kullanmadığım için şu anlık. O da yükselmiş olur, geride kalmamış olur. Çok hızlı da bir 3 yıldız oldu ha. Neredeyse bir dakikada köyü fulluyoruz. <laughs> Güzel abi. Hakikaten güzel. Bayağı bir hesaplara odaklanacağım ya bu aralar hakikaten. Bütün hesaplarda işçileri dolduracağım. Hepsinde çok fazla aktif olamasam da. Yani bütün hepsinde inşaatçıları doldurmayı planlıyorum. 30 hesabın 30'unda da. Bakalım 30 tane hesap da yok. Kaç tane var ben de bilmiyorum da bakalım. Oo, süper dev görev varmış. Hazır. Aslında gelmişken bunu da bir yapalım mı? Benim süper devim açılabiliyor mu? Ah be. Açılamıyormuş değil mi? Yok. Klan kalesini alalım diyeceğim. Hem baskı madalyamız yok hem de 10 dakika bekletiyor bizi. Süper Valkür alabiliyor muyum peki? Süper Valkür. Onu da alabiliyormuşuz. Tamam, alamıyormuşuz diye gördüm bir an. O zaman Süper Valkür görevini yapalım. Hem klan oyununu yavaş yavaş fullleyelim. Hem de ganimetimizi kasmış olalım. Şöyle ilk ordu kampını bastım abicim. Zaten ikisini fulllemişiz. Şu ordu kampını da bastık. Sonuncusunu da basarız. Altınımız yeterse. İksir depolarımız ne alemde? İki tanesi fullenmiş. İki tanesi duruyor. Bir tane iksir deposu basalım. Hatta bir tane daha iksir deposu basıp son işçiyle de ordu kampı basabiliriz. Pardon, kralı basacaktık. Bir ordu kampı bir kral basalım o zaman. Bir tane iksir deposu bastık, yeterli. Öbürünü sonra basarız artık. Aynen, gelin şuradan kralı yükseltmeye alalım kullanmadığımız için. Son işçiyle de ordu kampını yükseltiriz. Buradan da altın geldi, güzel, duvar basarız. Sıkıntı yok. Hatta gelin şuradan da basalım. Birkaç tane duvar sileceğim.
Şu şekilde basılabilir ya, değil mi? Aynen. Bu şekilde basalım. Son işçiyle de ordu kampı basarız. O zaman şu Valkür görevini de hızlı bir şekilde yapalım. Şurada bir köy vardı. İlk baktığımız köy. Bu köy müydü? Bu köy müydü ya? Bu köy değildi. Zene değildi ya. Leo'ydu sanırım, değil mi? Aynen Leo'ydu. Buraya da bir üçleyelim abi. Gelin şöyle hızlı bir şekilde Devok'u salladım. Devok'tan ne verim aldık. Köyün yarısını Devok'la aldık. Şuraya bir tokmak atalım. Süper Valkür'ü de gönderin. Belki dev devi öfkelendirir. Püskürtücüye tekliye mekliye bir dondurma. Şöyle bir öfke büyüsü. Minyon Prens'in özelliğine de bastım. Bütün köyü dondurdu zaten. Köy küçücük. Minyon Prens'in menzili de buz küresinin menzili de bayağı bir yüksek. Bütün köyü dondurduk. Şu zehri de atalım. Zehir görevini yapmış mıydık hatırlamıyorum ama atayım ben gene de. Elimizde kalmasın abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok seri bir 3 yıldız alacağız gibi duruyor. Güzel. Şu hero canlandırmayı da bu arada silim ya. Yerine ne bileyim başka bir şey alayım çünkü hep elimde kalıyor. Daha hızlı üçlemek için ne alınabilir? Öfke alabilirim. Bilmiyorum, bir şeyler alalım. Hero canlandırmaya hiç gerek kalmıyor. Diyecektim Minyon Prens öleceğim mi lan? Öleceksen atayım kafana. Ölmeyecek gibi bakalım. Burayı da üçlemiş oluyoruz rahat bir şekilde. Adam köşeye dekorasyonlarını da koymuş. Ah lan, adamın hesap da aynı benimki gibi. 3-5 tane dekorasyonu var. Güzelmiş ya hesabı, beğendim. Harbiden beğendim. Böyle chill chill hesapları çok seviyorum. 1-2 tane hesabı olup da oyun oynayanları. Ne bileyim bir hoşuma gidiyor. Şimdi Klan Kalesi isteği atamıyoruz. Görevimizin ilk kademesini tamamladık. Şu laboratuvar asistanını çalıştıralım. Klan Kalesi'ni toplayalım. Şu taşlarla bu arada bizim eksik ekipmanlarımız bayağı varmış. O zaman elektro çizmelere bir alalım mı ya? Şampiyonu daha açmadık ama bir üst belediyede açacağız. Şimdiden alalım, elimizde bulunsun. Aynen. Bir zaten önemli roket mızrak, elektro çizmeler, yılan bilekli alev topu, onlar var, onları alacağız. O zaman gelin şuradan bir iki kaynak iksiri satalım. Buradan gelelim abi, elektro çizmeleri de artık alalım. Şampiyon gelmeden de elimizde bulunsun. Şu anda elektro çizme çok yüksek ihtimal aynen gözükmüyor burada. Şampiyon açıldığında orada gözükür. Bu arada demirciyi de yükseltebiliyormuşuz. Bunu da bir ara yükselteyim. Şu anlık yükseltemeyeceğim ama onu da bir ara yükseltirsek güzel olur. Öfke taşına birkaç seviye verelim. Bütün orduya etki ettiği için öfke taşı daha da önemli. Bir tane sonsuz kitaba verelim. Güzel. O zaman şu görevi yapmaya devam ki ya. Maksat yıldız alıp çıkacağım fazla. Ganimete girmeyeceğim artık. Belediyesi dışarıda olan köy var mı? Ha, şuraya saldıralım mesela. Hızlı bir şekilde abi. Saldır saldır saldır, hiç bekleme abi. Rastgele her şeyi atıyorum. Süper Valkür'ü atalım. Amacım sadece klan oyunu yapmak. Klan oyunu görevini, Süper Valkür'ü görevini yapıp kaçalım. Fullesek mi ya, bilemedim. Fullemeye gerek var mı? Bence yok ya, ya da fulle edebilirim, bilmiyorum. Güzel, 2 yıldız aldık, çıkalım, fazla beklemeyelim. O zaman aynen ya, klan oyununu bir fullleyelim. Güzel köyler gelirse güzel Şeyler gelirse, görevler gelirse klan oyununu bir fullleyelim. Şöyle bir kraliçe süper valkür. Şuradan bir ejder atalım. Şuradan da kalan ejderleri gönderelim. Bütün öfkeleri bıraktım. Püskürtücüyü dondur abi. Şuraya bir zehir çak. Bütün hepsini de özelliğine bastım. Güzel. Hızlı bir şekilde. Bu arada bilgisayardaki hesabı da tıklamadığım için kapanmış. Bağış atarsak kendimize diye açık kalsın o da burada. Gayet gayet güzel. 20 hesap bir adam klan savaşı da 4 saate başlıyormuş. Bunu da ya yayında yaparım ya da videoda yaparız. Onu da yaparız yani, onu da söyleyeyim. Güzel. 2 yıldız almışız, çıkışımızı verelim, hiç beklemeye gerek yok. Bundan sonra hangi görevi alabiliriz? Şu tekli cehennem ejderi, pardon tekli cehennem değil. Cehennem ejderi görevini alsak, bizde cehennem ejderi yok. Şu şey de yok ya, bustası da yok abi. Klan kalemize de almak sıkıntı. 3 tane 1500'lük görev var ama alamıyorum, çok saçma. Şu büyü görevini alabiliriz. Hero görevini alabiliriz. Bakalım şu Süper Valkür'ü bir tamamlayalım da. Yaparız bir şekilde, yaparız yaparız yaparız. Haydi abi. Şöyle devam ki hızlı bir şekilde. Belediyesi dışarıda olan bir köy arıyorum. Tamam, burası fena değil. Çok da dışarıda değil aslında belediye ama sıkıntı yok. Şuradan askerleri gönder abi. Dondurmaları çak. Her tarafa çak, sıkıntı yok. Minyon Prens'i de şuradan at. Rastgele bir yıldız almak için elimden gelenin yapıyorum. Haydi abi, bir yıldız artık alalım. Fazla da bizi yorma. Haydi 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 haydi. <laughs> Güzel haydi. Klan oyunları çok hızlı tamamlanıyor bu arada artık. O kadar kolay ki klan oyunu. Onu da söyleyeyim. Klan kalesine ne alabiliriz? Artık klonlamayalım abi. Ne alalım klan kalesine? Bilemedim. Neyse şu anlık boş gönderelim ya isteği. Maksat bağış kasalım abi. Son bir tane kaldı. Son bir süper valkür şey kaldı. Bir tane daha yıldız. Aha çok iyi abi. Çok iyi denk geldi. Buradan bütün her şeyi sal. Saldım abi. Birkaç da ganimet alır mıyız ki? Şöyle birazcık bekleyeceğim. Depoları içerideymiş çünkü. Bir iki de depo indirelim. Kara iksir deposu, meposu, altın iksir. Çok iyi lan, aldık bayağı bir depo. Altınları alamadık. İksirle kara iksiri aldık. Altınlar duruyor. Altınları da vurun azıcık. Köyü üçleyeceğiz lan ortadan her şeyi salıp. Şu altın deposunu da istiyorum. Onda da bayağı bir altın var. Dışarıdaki altın... Hadi bekleyeyim lan şu altın deposunu. Neyse beklemeyeceğim, çık. Cıvkını da çıkartmayalım, güzel. Ama bir tane de görev bitti. Çok iyi abi. O görev neymiş? 50 tane taş. Tamamdır. %80 şey topla yok. Ben hero görevini yapmak istiyorum. 12 yazıyor altın bilette. Oy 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 akıyor abi bak. İşte uzun zamandır girmediğin bir hesapta böyle bir anda girince bütün ödüller akıyor. Son ordu kampını yükseltmeden önce gelelim şuradan bir bayağı bir duvar basalım. Aynen şuradan şunları bas abi. Son inşaatçıyı basmadan önce bir iki tane daha duvar basıp son inşaatçıyla da ordu kampını yükseltelim. Güzel bak. 15-20 dakika içinde hesabın içinden geçtik abi. Hakikaten içinden geçtik. Güzel.
Ne yapacaktık? Hero görevini yapacaktık. Şöyle dışarıda hero'ları olan köy mü yok mu ya? Hakikaten dışarıda hero'ları olan. Aha şunun gibi. Korucuya iki tane at. Şuradan at abi. Şu öfkeleri salla. Her şeyi salla. Hero'ları alıp çıkışımı vereceğim. Şu tokmağı da kara iksir deposuna, neyse hero'ları aldık. Çıkalım, fazla beklemeye gerek yok. 200 seviye daha hero indirmemiz lazım. Bu adam da hero'larını yükseltiyormuş. Denk gelmeye bak. Şu krala 3 tane ejder. Şuraya birkaç ejder. Onun dışında kraliçeyi Devok'la alır mıyım lan? Tüh, alamadık. <laughs> Devok da bu arada hero'lara vuruyor, bilmeyenler varsa. Ama tutturamadım, çok zor ama hero'yu tutturmak ya. O kadar da zor değil de gene zorluğu var. Bas abi her şeyin özelliğini. Şu kraliçeyi de bir zehir etelim. Zehirletelim. Yavaşlasın. Dondur hatta. Dondur kraliçeyi. Haydi abi indirin o kraliçeyi de. İndir indir indir. Çabuk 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 çabuk. Vurun abi ejderler. Tek attılar zaten. Güzel. 2 yıldız da almışız. Son kaldı 122 hero mu ne kaldı? Ha şurada merkezden her şeyi spamlayalım. Bütün hero'ları indiririz zaten. Değil mi? Aynen. Çok rahat indiririz ya. Spamladım her şeyi. Koruyucunun özeline de bastım. Birkaç iksir deposu falan da alalım. Hazır gelmişiz. Tamam. Kaç seviye kaldı? Bitti. Bitti. Güzel. Aa madenci görevi. Madenci alabiliyor muyuz? Ulan bizde de hiçbir süper asker yokmuş ha. Söveceğim, şurada 6000 7000'lik puanlar geldi. Baksanıza 3-5 görevde fullleyebiliyoruz ama. Yok işte bizde hiçbiri ya. Ne yapsak büyüsüz. Aynen büyüsüz görevini alacağım. Büyü kullanmadan şey yapmaya çalışalım. Yıldız almaya çalışalım. Alırız abi çok rahat bir şekilde. Ejderleri yaydım. Öfkeleri attım. Süper Valkür tokmak. Lan öfkeleri niye attım? Ben unutuyorum işte bak. <laughs> İşte büyü atmamayı unutuyorum abi. Tamam bu köyü alır mıyız? Alırız sanki me. Değil mi? Sanki bu köyü alırız gibi. Şöyle bir devok attım. Berbat bir devok oldu. Farkından büyü atmayacağım abi. Büyülere dokunmayacağız. Tamamdır, onu unutmayacağım. Bu arada 3 yıldızı beklemeyeceğim. 2 yıldız alalım. Bir tane yıldız da başka bir saldırıdan alırız. Güzel, 2 yıldızı aldık. Hiç büyü atmadık değil mi? Aynen. Hiç büyü atmamışız. Güzel. Allah'tan unutmadım. Aha çok iyi denk geldi abi. Şu ortadan her şeyi sallayalım. Büyü atmıyorum, gene dikkat ediyorum. Belediye indirin. Ben kaçıp gidim abi. Beni ellemeyin. Ben kaçıp gideceğim. Belediyeyi de indirelim. Gayet gayet güzel. Şöyle eve dön dedim. Bu görevi de tamamladık. Hadi çok az kaldı. Laboratuvar indirelim. Şu 150'lik görevleri de hızlı bir şekilde yapalım. Bir tane Devoka iniyor zaten. Güzel. Barbar görevi mi? Büyücü görevi mi ne vardı? Şu büyücü görevini alalım. Orduya bir tane büyücü alalım abi. Hatta barbar da alalım. Bir sonraki göreve de direkt geçeriz. Bir tane büyücü aldık. Şöyle barbarları falan atalım. Devok'u şu şekilde yapıştırdım.
Büyüleri müyüleri atalım. Büyü görevinde değiliz zaten. Büyüleri rahatça atabiliriz. Bütün hepsinin özeline bastım. Haydi abi bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız. Seri seri seri. Güzel bu arada. Bu hesapta klan oyunu aradan çıkardım. Tek başıma klan oyunu fulllemeye çalışıyorum zaten. Bir tane hesabı da aradan çıkartmış olduk. Hesabı da çok iyi adam ettik ya. 20 dakikada hakikaten güzel adam ettik. Barbar görevine geçelim abi. Az kaldı, az az. Son 850 puan kaldı. Bunu da tamamlarız hızlı bir şekilde. Şöyle atıyorum abi ordumu. Şuradan da bir şeyleri atalım. Barbar marbar her şeyi attım. Dondurmalara gelsin köye. Bütün hepsini özelliğine bastım. Queen Play'den de bir yıldızı alıp çıkışımızı verelim. Hakikaten bütün serilere devam edeceğim ya. Köy incelemedir. İşte saldırı eleştiridir bu. Takipçi klanlarına gidip şey yapmadır. Hepsine başlayacağım. Onun dışında bayağı bir seri vardı ya. Hepsine devam edeceğim. Cadı görevi varmış. Bizim cadımız açık mı? Cadımız açık mı? Cadı açıkmış. Tamam, azıcık da yan köyden görev yapalım. Belki güzel bir görev gelir. Ama mesela %100 görevini alalım. Şöyle yan köyden de birazcık devam edelim. Hem yan köydeki iksiri miksiri de kasmış oluruz. Aa, 1 milyon şeyimiz birikmiş. Barbarı basalım abi güzel bir şekilde. 18 seviye barbar yapıp birlik görevini o şekilde bitirmeyi planlıyorum. Cadımız açık değilmiş bu arada ya. Aynen cadı açık değilmiş. Ben açık diye gördüm de. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz zaten %100 görevini almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle buradan bir iki yıldız falan alıp çıkışımı verebilirim. İkinci saldırıda %100'ü tamamlarız. En azından şöyle bir %60, %70 olsun çıkalım abi. Fazla beklemeyelim üçlenmesini. Kısa sürede hemen görevi yapıp çıkalım. Olur mu %60? Bir iki bina daha indirin. İndirin abi şu çifte topu, daha güzel. %60 oldu. Kalan %40'ı da ikinci saldırıda alalım. Bu görevi de bu şekilde bitirelim. Buradan hatta ver abi, ne bileyim bebek ejder falan ver bize. Bebek ejderlerin özelliğine bastım. %37, 40 falan alsak çıkışım verebilirim. Sanırım tamamlanmış olması lazım. Gayet güzel, bu görevi de yaptık. Aa, asker bağışlama görevi. Hazır asker bağışlama görevi geldi. Ben hemen şu bilgisayardan isteğimizi atayım. Görevi seçelim abi, hemen askerde bağışlayalım. Çerezinden de bir görev. Bağışla abi. Ne geliyorsa bağışlayalım. Rastgele bir şekilde, tamam. Güzel güzel. Ben zaten sonrasında bu hesaptan isteği silerim. Boş boş bağışla saldırı yapmayalım. Tamam, bu görevi de yaptık güzelce. Aha, çok öncülü savaşlarda 100 duvar parçası.
Tam aslında bir 100-200 spam boşa gidecek ama alalım bu görevi, artık bitirmek istiyorum. Yeter de. Harbiden yeter. Bu görevi de şu şekilde yapabiliriz. Full deprem alacağım. Keşke kral olsaydı, deprem çizmesiyle bir şeyler yapardık. Bir de full duvar yıkıcı alacağım. Tam 15 tane duvar yıkıcı yeterlidir. Şimdi şuradan ejder mejder atalım. Duvar yıkıcıları maksat koruyalım. Şöyle dondurmayı da çakalım abi. Şuraya 4 deprem. Şuraya 4 deprem. Şuraya da birkaç deprem atalım. Güzel ya, tamamlanmış mıdır bilmiyorum ama şöyle çıkışımı vereceğim, bir bakacağım. 82 duvar çok az kaldı. O zaman şöyle bütün depremleri de salladım. Herhalde gelmiş olması lazım. Baya güzel ganimet varmış. Gelmişken dışarıdaki toplayıcıları da indirelim abi. Beleşten ganimetimizi de kasalım. Şuraya da minyon prens çaktım. Duvar yıkıcıları da atalım. Belki görev tamamlanmamıştır. Tamamlandı da gene de garanti olsun. Bir daha saldırıya gitmeye gerek kalmasın. Güzel. Çok iyi bir şekilde hesabı yavaştan adam etmeye başladık. Aynen bu şekilde bu gazla, bu tempoyla devam etmeyi düşünüyorum. Hedefim o yönde, bakalım. Burada da 16.000 puan yapmışız. Ben fulllerim zaten güzel bir şekilde. Klan oyununu fullledik. İnşaatçıların hepsini doldurduk. Laboratuvarı doldurduk. Şampiyon ligine de kasacağım. Hatta bir sonraki şeye kadar, bölüme kadar Şampiyon ligine kesin kasayım. Kaç kez kasacağım dedim bir sonraki şeyde falan. Kasmadım. Bu sefer bir kasalım ya. Baskın savaşını falan da yapayım. Güzel güzel hesabı yavaş yavaş adam ediyoruz abi. Belediye 13'e de geçişimi yaparım ben. O zaman bu video benden bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.